Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde size nesne tabanlı programlamada form boyama, yani arka plan rengini değiştirme uygulamasını anlatacağım arkadaşlar. Nesne tabanlı programlama kitabımızın sayfa 29'da yer alan bu uygulamamız arkadaşlar. Uygulamamızda ne yapacağız? Sayfamızda 4 tane butonumuz olacak. Butonlarımızın kendi özelliklerinden renkleri belirlenmiş olacak. Hangi renkteki butona basarsak arkadaşlar formu rengini bu butonun üzerindeki renge çevireceğiz arkadaşlar. Dersimize başlıyoruz. Microsoft Visual Studio programımızı açıyoruz. Yeni proje oluştur seçeneğini seçerek C Sharp'ta ve Form Application kısmında seçili olduğundan emin olarak uygulamamızın ismini form boyama, arka plan değiştirme de yazabilirsiniz. Programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programımızda karşımızda tasarım yapacağımız form ekranımız geldi. Sol tarafta nesnelerimizin bulunduğu araç kutusu, sağ tarafta ise her nesnenin özelliğini gösteren özellikler penceresi açıldı arkadaşlar. Şimdi programımızı tasarlamamız için 4 tane butonumuz olacak arkadaşlar. Buton 1, isterseniz aynı butonu her seferinde alabilirsiniz. Ama bıraktığımızda butonun boyutunu belirlemiş oluyoruz. Dördünün de aynı genişlikte, yükseklikte olmasını istiyorsanız da sağ tıklayıp kopyalayıp ya da tuş kombinasyon karşılığı olan Ctrl C'ye basarak, yapıştırmak için de tuş kombinasyon karşılığı olan Ctrl V'ye aynı anda basarak butonları çoğaltıyorum arkadaşlar. Buton 2, buton 3 ve buton 4 arkadaşlar. Formumuzu buradan genişletebileceğimizi söylemiştik. Gerek kalmadı zaten sırada arkadaşlar. Butonlarımızın özellikler penceresinde görünen etiket kısmından, text kısmından arkadaşlar değiştiriyorum. Bu butonumuzun üzerinde kırmızı yazsın. Bu butonumuzun üzerinde arkadaşlar yeşil yazsın. Butonumuzun üzerinde mavi yazsın arkadaşlar. Butonumuzun üzerinde de gri yazsın arkadaşlar.
Şimdi yapacağımız çalışma şöyle olacak. Ben önce butonların yine özellikler penceresinde kendi renklerini değiştiriyorum arkadaşlar. Kırmızı back color buton 1'in back color arka plan rengi. Buraya bastığımda burada arkadaşlar koyu renkler var. Web seçeneğini seçerek burada daha canlı renkleri alalım. İngilizce'deki renk kodlarının karşılığı olan renk seçeneklerini seçmeye çalışıyorum. Mavi butonumuzun arka plan rengi arkadaşlar. Ve gri butonumuzun arka plan rengini de gri olarak seçtim arkadaşlar. Şimdi bu butona bastığımda formun şu arka plan, formun kendisinin yani butonun arka planının olmasını, yeşile bastığımda arka planının formun yeşil renkte olmasını ve diğerlerinde de bastığımda hangi renkse o renkte olmasını istiyorum arkadaşlar. Kırmızıya bastığımda, bu butona bastığımda yapılacak işlemleri bu butonun altına, yeşil butona basıldığında yapılacak işlemleri yeşil butonun altına, mavi ve gride de yapılacak işlemleri kendi butonlarının altına yazmam gerekiyor. Kırmızı butonu çift tıklıyorum arkadaşlar. Konsol kısmı açılıyor. Yani komut yazacağım kısım açılıyor. Burada arkadaşlar buranın arka planına ek olur arkadaşlar. Buranın bulunduğum yerin arka planına bu butonun üzerinde kırmızı yazıyor arkadaşlar. Bunun için biz de renk olarak kırmızı rengi seçiyoruz. Şu komut renk kısmının dışında aynı olacak arkadaşlar. Onun için burayı Ctrl C ile kopyaladım. Yeşili tıkladığımda, buton 2 tıklandığında yapılacak işlemleri buraya yazıyorum. Yeşil rengin İngilizcesini yazdım arkadaşlar. Mavi butona tıklandığında, buton 3'e tıklandığında yapılacak işlemleri yani arka planı mavi yapmasını ilgili kodu yazıyorum. Burada 4 numaralı buton tıklandığında arka gri olması için renklerin İngilizcesini yazıyorum arkadaşlar. Form kısmına geçtim. Formumu çalıştırıyorum.
Kırmızıya bastığımda formun arka tarafına kırmızı, yeşile bastığımda yeşil, maviye bastığımda mavi ve griye bastığımda gri olmasını istemiştim. Bu kodları yazmıştım arkadaşlar. Son olarak kod kısmımızla form kısmımızı da yan yana göstererek dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.